Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Tekirdağ Çorlu'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Aqua Baby firmasına konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Zeynep Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Zeynep Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle efendim bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok sağ olun. Zeynep Hanım, ben burada yapmış olduğumuz faaliyetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum.
Tabii ki de.
Zeynep Hanım kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Şimdi ben 1985 Eskişehir doğumluyum.
Evet.
Çorlu'da ikamet ediyorum. Aqua Babies Tekirdağ hem temsilcisiyim hem de eğitmeniyim.
Evet.
Bu da bebek yüzme ile ilgili olan bir faaliyet.
Evet, güzel bir bölümdesiniz aslında. Bebeklerle uğraşıyorsunuz burada.
Evet.
Onlara bir şeyler öğretmeye çalışıyorsunuz. Neler yapıyoruz peki burada?
Şimdi bizim 2 ay ve 5 yaş çocuklardır alanımız, yüzme alanımız.
Evet.
Bunlara ders veriyoruz, eğitim veriyoruz.
Evet, aslında önemli bir iş yapıyorsunuz burada. Yani ilerleyen dönemlerindeki hayatlarını o kadar olumlu yönde etkiler sağlar ki.
Evet.
Ama bunun bilincinde olmak lazım aslında, değil mi?
Ebeveynlerin.
Ne peki görüşleriniz ne bu konuda? Nasıl bakmalıyız olaya?
Şimdi yüzme normalde çocukların motor gelişimini güçlendiriyor. Görmelerini, işte duyularını güçlendiriyor ve kaslarını da güçlendiriyor ayrıyetten.
Evet. Evet.
Biz bebeklere genellikle emeklemeden yüzmeyi öğretiyoruz.
Peki Zeynep Hanım, burada hani bir nevi hizmet sektöründesiniz.
Evet.
Hani sizin de mutlaka kriterleriniz vardır. Hani olmazsa olmazlar deriz ya. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi biz genellikle havuzun sterilliğine dikkat ediyoruz.
Sağlık değil mi?
Evet. Çocuklarımızın havuza girmeden önce rutin kontrolleri yapılıyor havuzun. Sıcaklığı, derecesi bir şekilde ölçülüyor. Eğer uygunsa biz derslerimizi işliyoruz.
Evet. Evet, çünkü siz de bir annesiniz, değil mi?
Evet, anneyim.
Aslında buraya gelen bir çocuğu da kendi çocuğunuz gibi yaklaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Ama bence sizin başarınızın sırrı Zeynep Hanım, işinizi de çok severek yapıyorsunuz.
Tabii ki de. Çünkü çocukları çok seviyorum.
Değil mi? Hepsi bir geleceğimiz aslında, değil mi onların?
Evet, aynen öyle.
Küçük kalplere büyük dokunuşlar yapıyorsunuz derim aslında.
Tabii ki de.
Peki gelen öğrenciler genelde nerelerden geliyor Zeynep Hanım?
Şimdi Tekirdağ'dan gelen öğrencimiz var. Çerkezköy'den, Silivri'den, Lüleburgaz'dan,
Evet, birçok yerden gelenler var.
birçok yerden var.
Peki dönelim bir sene önceye. Hedeflere ulaşabildik mi? Yani buraları hayal ediyor muydunuz? Hani bundan sonraki hedeflerinizde, projelerinizde neler olur? Sizleri nerelerde görebiliriz?
Şimdi bu yola çıkarken tabii ki de bir hedeflerimiz vardı.
Evet.
Belirli hedeflere ulaştık.
Ama hedefler hiç bitmiyor. Biz
Ne insan hayatında bitiyor ne de sektör bazlı, değil mi?
aynen öyle. Her zaman sürekli araştırma içindeyiz.
Evet, bütün bu araştırmanın sadece çocuklar için değil mi?
Evet, çocuklar için.
Evet, bebekler için.
Yani zaten bizim kurucumuz Julian James hanımefendi bütün araştırmamızı bizler için yapıyor ve bize de güzel bir şekilde eğitim veriyor.
Buradan da selamlarımızı gönderelim kendilerine, kesinlikle destekleri çok büyüktür.
Evet, selam gönderelim. Hı hı.
O zaman biz herkesi bu aile yerine buradan davet edelim.
Aynen.
Hem ekran başındaki izleyicilerimiz hem Tekirdağ, Çorlu, Çerkezköy'de herkesi davet etmiş oldum.
Tabii ki de.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs>
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Tekirdağ Çorlu'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Aqua Baby firmasına konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.